Herkese merhaba. Yeşil Gazete T V'nin İçinden programına hoş geldiniz. Ee, yine Mahmut Boynudelik'le beraberiz. Birlikte program yapacağız. Merhaba Mahmut abi.
Merhaba Koray, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar. Şimdi biz tabii konunun başlığı olarak Cumhur İttifakı'nda kongre vakti diye koyduk. Yarın e, M H P kongresi var. Daha sonra da A K P kongresi var. Fakat e, bunu ilan ettiğimizden sonra ülke gündemi Türkiye için bile belki fazla hızlı sayılabilecek bir şekilde alt üst oldu. Beklenen bir şeydi Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun e, milletvekili düşürülme şeyi okundu. Her zaman tabii bir acaba Türkiye bir demokrasi olma şeyini, emaresini gösterir mi diye bir planımız var. Yani plan değil, bir fikrimiz vardı ama Türkiye bize gerçeğini hatırlattı. Ama herhalde sürpriz olan daha sonrasında e, H D P üzerine açılan bir kapatma davası oldu. E, ilk önce istersen bu gündemle biraz konuşalım abi. Ondan sonra şeye başlarız. Ne dersin bu konuda?
Ee, Koray, ben bunu bizim başlığımızdan ayrı düşünmemek gerektiğini e, söyleyebilirim. Yani eğer önümüzde, bugünlerde, bu hafta içerisinde önce M H P'nin yarın, sonra yirmi dördünde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yirmi dört Mart'ta genel kurulları olmasaydı, kongreleri olmasaydı bu gelişmeleri farklı türde veya farklı zamanlarda yaşayabilirdik. Bu, e, bu hafta içerisinde yine bir önemli gündem belirleyen bir şey de e, andımız kararı oldu. Yani Danıştay'da e, senelerdir bekleyen bir kararı iptal etti ve andımızın okunmasını yeniden yasaklamış oldu. Şimdi bu üçünü birden e, baktığımız zaman güçler dengesinde bir e, şeyler var. Kongre öncesinde mesajlar vermek var, paslar vermek var, e, birbirlerine restler çekmek var gibi e, aslında daha derin anlamlar şeklinde okuyabileceğimiz gelişmeler olarak görüyorum ben. Hani bu, bugün bu iki e, gelişmenin olması, yani hem Gergerlioğlu'nun e, kararının mecliste okunması, hem H D P'ye e, davanın açılması, e, birkaç gün önce de andımız e, üzerine kopan tartışmaları, e, hepsi bence e, M H P'nin ve A K P'nin e, kongreleriyle yakından ilgili e, olmalı. E,
Yani şey mi dersin acaba? E, andımız kararıyla kızan M H P'ye e, H D P kapatması hediyesi gibi bir şey mi var sence?
e, hediye mi diyelim, gaz alma mı diyelim, artık e, gönül alma mı diyelim, yoksa e, al bu da senin payın mı diyelim, onu onlar emin değilim.
Ha işte evet.
Yani tabii Türkiye'de hiçbir şey şeffaf olmadığı için bunların arkasında neler olduğunu belki seneler sonra falan öğrenebileceğiz. Yani kulis haberlerinden falan. Şimdi kulis e, bilgimiz olmadığı için Ankara gazetecisi olmadığımız için e, bu konulara ancak fikir yürüterek bazı sonuçlara ulaşabiliyoruz. Onun için ben andımız kararından e, başlamayı öneriyorum.
Hı hı hı.
Yani önce şu e, tavrımızı gayet net Koray Doğan Urbarlı ve Mahmut Boynudelik olarak hem e, Gergerlioğlu kararını, yani onun uygulanmasını, hem de e, H D P'nin kapatılması için düğmeye basılmış olmasını e, doğru bulmadığımızı, bunun demokrasi için e, büyük bir e, tehlike arz ettiğini e, söyleyerek başlayalım. Yani buradaki tavrımız, duruşumuz falan e, gayet net bir şekilde e, söylemekte fayda var. Andımız konusunda aynı şeyleri söyler miyiz, söylemez miyiz bilmiyorum. Yani ben e, ilke olarak andımızın okutulmasının e, bu kadar gündem yaratmış olmasını zaten şaşkınlıkla izliyorum. Ama benim fikrimi de soracak olsalar, e, andımızın okutulmasına ne gerek var derdim. E, Türkiye'deki siyaseti dışarıdan takip eden birisi olsaydım. Ama biliyoruz ki bunun arkasında çok e, derin bir tarih var. E, arka planında e, oyun içinde oyunlar var. Bu aslında bir şekilde bir turnusol e, bazı şeyler için, bazı insanlar ve bazı gruplar için. E, istiyorsan kısaca ben özetleyeyim onu. E, biliyorsun yani andımız meselesi aslında e, Milli Görüş Hareketi'nin kurucusu, e, karizmatik önderi Necmettin Erbakan'ın dava dava e, sonunda olduğu, siyaset yasaklı olmasına neden olan e, bir şey.
Hı. Diyarbakır.
Yani Bingöl konuşması yanlış hatırlamıyorsam.
Diye. Evet, ya Bingöl ya Diyarbakır konuşmasında siz ne mutlu Türk'üm der, diye derseniz bir de çıkar ne mutlu Kürdüm diye der.
Ha, ben daha doğruyum, daha çalışkanım der dediği için e, bu, bu gerekçe gösterilerek e, Necmettin Erbakan siyaset yasaklısı haline geldi.
Evet.
Şimdi bundan seneler sonra yine unut, bizim unutmadığımız, bazıları unutturmaya çalışsa bile e, Cumhurbaşkanımızın iki sözü var. Bir tanesi biz milli görüş e, şeyinden, gömleğinden sıyrıldık diyerek A K P'yi kurması var. E, bir de ben milliyetçiliği ayaklar altına aldım demesi var. Yine ittifak e, şu anda mevcut olan e, Adalet Kalkınma Partisi M H P ittifakı kurulmadan önce de e, Devlet Bahçeli'nin gayet sert sözleri var. Yani bu işte vatana ihanettir e, anlamına gelebilecek kadar sert andımızın. E, şimdi böyle bir ortada...
Abi, Mahmut abi pardon, bir çıt çıt sesi var. Sana geliyor.
Ha, pardon, ben kalemimle oynuyorum, bıraktım. Tamam.
Ha tamam. Tamam.
<laughs> Teknik değil yani.
Ha, tamam.
Ee, şimdi Oradaki mesele böyle bir e, şey olduğunu, Milli Görüş Hareketi ile Milliyetçi Hareket arasında e, bir takım derin görüş ayrılıkları olduğunu ama bunların iktidarın nimetlerinden faydalanmayı sürdürme gayesiyle bir şekilde örtbas edildiğini hepimiz biliyoruz. Şimdi bu sormamız gereken soru bence e, şu: acaba e, bu Danıştay'ın kararı, Danıştay bilmem ne idare davaları şeyleri e, kararını, yani antın okunmasına gerek yoktur nihai kararı e, Cumhurbaşkanı'nın bilgisine bilgisi olmadan mı verilmiş bir karardır? Çünkü bu e, bağımsız, yargının bağımsız olduğu bir ülkede e, abes bir soru olarak karşılanabilirdi. Ama Türkiye'de hepimiz biliyoruz ki yargı ile siyasi iktidar arasında e, ilişkiler son derece girifttir. E, ama o zaman e, böyle bir gollük pası neden attılar? Çünkü bu muhalefetin, C H P'nin ve İYİ Parti'nin arayıp da bulamadığı bir şeydi. Çünkü orada açık bir yara gördüler ve bunu kaşımak için ellerinden geleni yapacaklar. Ee,
Ama esas tepki de M H P'den ve Devlet Bahçeli'den geldi ilginç olarak. Yani en M H P, Bahçeli kendi e, o tekerlememsi e, üslubuyla yine bir e, şey yaptı aslında. Alınan kararın bir ihanet olduğuna yönelik çeşitli açıklamalar yaptı enteresan bir şekilde.
e, İttifakın üçüncü ortağı e, Perinçek de bugün Aydınlık Gazetesi'nde şey diye yazmış. E, andımızı çatır çatır okuyacağız iktidara geldiğimizde diyerekten böyle bir söz vermiş yani şeyde. Şimdi e, bu e, tabii ki tam da M H P Kongresi'nden iki gün önce, üç gün önce böyle bir e, kararın çıkmış olması e, M H P ile e, Adalet Kalkınma Partisi arasındaki ittifakta acaba bir çatlak, e, çatlağı daha görünür hale getirir mi e, şeyi vardı, e, beklentisi vardı. Bunun üzerine bugün iki gelişme birden oldu. E, biliyoruz ki yani Türkiye gibi bir ülkede bile Anayasa Mahkemesi'nin e, Yüce Mahkeme sıfatıyla bir partiyi kapatma kararı vermesi aylar yıllar alır. Yani bunu bugüne sıkıştırmanın bir anlamı e, olsa gerek. Bu da akla gelen ilk sebep tabii ki M H P'lilere ya bakın sizin de isteğiniz böyle bir şey oldu. E, buyurun istediğinizi al, alınız gibi bir şeydir. Nasıl sonuçlanır bilmiyoruz. Tabii e, Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde de parti kapatılmasına ve bilhassa H D P'nin kapatılmasına herkesin rıza göstermediğini biliyoruz. Seslerini çıkartmasalar bile e, bu konuda bir memnuniyetsizlik olacağı çok açık. Ama buna rağmen bu karar bugün aldı. Onlar bastırılır. Yani bu kongre sürecinde bunun bir sonuç vereceğini zannetmiyorum ben. Yani orada zaten muhalif gruplar yok. Tek halinde olacak, seçimler olacak herhalde değil mi? Her iki kongrede de bir yenileme şeyleri. Durum budur. Ee, Gergerlioğlu meselesini de sen biraz anlat istiyorsan. Bugün Twitter'da bayağı bir şey yapmıştın sen de.
Evet, yani belki andımızla alakalı bir şey söyleyeyim, söyleyebilirim ben. Şimdi andımızın tabii şöyle bir durumu var. Hani içeriği, içeriğiyle, yani usul ve içerik birbirinden bağımsız tartışılamıyor. Ee, şimdi usulle alakalı, şimdi ben alınan kararda bir usul problemi görüyorum e, açıkçası ama hani bunu ifade etmek sanki içeriğe de sahip çıkmak anlamına geldiği için bu çok net bir şekilde ifade edilemiyor. Yani iki yıl önce Danıştay'ın verdiği bir karar, iki yıl sonra yine Danıştay onu reddediyor falan filan, böyle garip bir durum var. İşte niye bu zamanlamalar falan gibi. Hani onu bir düşeyim, e, not olarak düşeyim. E, bir usul problemi. Ya andığımız bir siyasi bir şey bana kalırsa ama bunun böyle sanki yargısal bir şeymiş gibi çözülmeye çalışılması, uzun süre bekletilmesi falan enteresan geliyor bana. Ya Gergerlioğlu konusu tabii e, şimdi ben Twitter'da da yazdığım şeyi biraz tekrarlayabilirim. Ben Gergerlioğlu'nu tanımıyorum. Bir, hani hiç görmedim. Hani bazı milletvekillerini, A K P'li, H D P'li, C H P'li bazı milletvekillerini görmüşlüğüm, konuşmuşluğum var ama Gergerlioğlu'nu bilmiyorum hiç. Tanımıyorum ama Gergerlioğlu'nu ben şuradan biliyorum. E, herhangi bir e, hak ihlali olduğunda, herhangi bir insan hakları problemi olduğunda veya bir birinin e, bir haksızlığa uğradığını düşündüğümüzde Gergerlioğlu genelde orada oluyor. Ve bunu böyle bir siyasi şey olarak değil, e, seçerek değil, yani o siyaset bu siyaset değil, herkesin yanında olmayı seçerek, haks, haksızlığa uğrayan herkesin yanında olmayı seçerek e, yapıyordu. Bu açıdan tabii aslında şimdi konuşuluyor ya altı yüz milletvekili ne gereği var, biz bunu düşüreceğiz falan, Kılıçdaroğlu'nun da böyle bir açıklaması vardı. Şimdi altı yüz tane Gergerlioğlu gibi milletvekilinin gereği olabilir. Fakat hele e, Gergerlioğlu gibi olmayan bir milletvekilinin de bir anlamı olmayabilir. Yani e, işte işten çıkarılan işçilerin yanında, sendikal iş, insanların yanında, Boğaziçi Üniversitesi'nde e, işte hapishanelerdeki problemleri dile getirdiği için zaten aslında başına bunlar geldi birazcık da. Yani o e, hep böyle devlet veya işte iktidar sizi hedefe koyar ama bir şey olur bir anda e, olaylar hızlanıverir ya, işte aynısını biz Hrant Dink'te gördük mesela, yani çok daha acı bir şekilde. E, bir şekilde o çıplak arama işini gündeme taşıması ve çıplak arama işinin artık üstü kapanamayacak bir gerçek olarak ortaya çıkması onun sonunu hazırladı gibi duruyor. E, ya tabii çok hani akıl almaz bir şey aslında. Dediğim gibi başta hani beklenilen bir şeydi. Sonuçta mahkeme kararı verilince bu okunacak ve milletvekili düşecek ama hani bunun bu kadar çabuk, bu kadar e, şey olması, e, hızlı olması ve işte kongreden önceye sanki bir koşuşturma şeklinde olması, yani o birazcık e, kabul edilemez bir durum tabii ki. Ha, e, hep biz artık ne yazık ki biraz uluslararası arena, şu bu odaki şeyleri de görüyoruz. E, dengeleri işte bir taraftan NATO ilk defa, yani varlığı ortaya çıktığından beri ilk defa üye ülkelerinden bir tanesinin iç işlerinin demokrasi alanında bir, bir şey söyledi, bir fikir beyan etti. İşte Biden'dan hala telefon gelmedi. Geçen hafta konuştuk, hala o telefon gelmedi. Hatta Erdoğan bir Amerikan gazetesine yazı yazdı. Hani mektup gönderdi. Ee, hani bana mektup, beni aramıyorsun ama bak ben seni mektubumla unutmadım diyerek, ama işte bu tarz şeyler olduğu sürece bu işlerin yani e, akıl alır gibi bir yere gittiğini düşünmüyorum. Hani Gergerlioğlu'nun da e, tek başına bir milletvekilinin düşürülmesiyle haksızlığa uğrayanların sesinin toptan kısılması olarak görüyorum onun milletvekilinin düşmesini. Yoksa çok milletvekili düşürüldü şimdiye kadar.
Tabii, e, evet, yani Gergerlioğlu'nun bir enteresan tarafı da aslında e, H D P'lilerin e, geleneksel H D P'li konumda bir insan değil.
Yani Türkiye'de değil.
Yani daha Müslüman e, mahallesinden gelme, eski Mazlumder Başkanı falan yaptı e, eski dönemlerde. Ama vicdan, vicdan sahibi bir insan olduğu için bütün hak mücadelelerinde gerçek bir millet, milletin vekili gibi hareket etti.
İmam Hatip.
Taraf gözetmeksizin, yani tek kıstası vardı. Bir hak ihlali varsa e, Gergerlioğlu oradaydı. O bakımdan da gerçekten hepimizin e, vekili olma sıfatını hak eden çok az sayıda e, milletvekilinden bir tanesiydi. Yani Alp, Alpay, Alpay da değil mi o eski Beşiktaşlı futbolcu? E,
Abi iki, iki sene Beşiktaş'ta oynadı. Daha çok Fenerbahçe'de oynadı ama sen bilirsin tabii.
öyle mi? <laughs> Peki. E, şimdi bu e, vahim gelişmeler, öyle diyelim yani, hem bu H D P davasının e, tekrar kapatılma davasının tekrar gündeme getirilmesi, Gergerlioğlu'nun bir e, şey olacağı, e, Kongrelerin sonunda hala devam ediyorsa bu atmosfer, bu iklim, e, o zaman bizim bütün bu demokratikleşme, Batı'yla e, tekrar ilişkilerin yumuşatılması, geliştirilmesi gibi bütün o söylemlerin de e, boşa çıkacağını e, gösteriyor bir şekilde. Ben bunu yine de e, bir şekilde süren zoraki ittifakın e, bir şekilde yaşatılmaya çalışılması e, şeklinde görmek, görmeyi umuyorum. Belki de şeyim budur. Yani bildiğimden, ettiğimden değil, öyle dediğim gibi ne kulis bilgisine sahibiz, ne e, yetkili etkili kimselerle özel telefon görüşmeleri yaptık.
Hı hı.
Ama gazeteleri okuyan bir vatandaş olarak, siyaseti takip etmeye çalışan bir insan olarak e, e, bu durumun sürdürülemez olduğunu biliyoruz. Yani bu ittifakın içindeki çatışmalar sadece bu olayla değil. Yani andığımız olayı e, işin e, sonradan bence de hiç e, bir etkisi olacak bir şey de değil. Yani kimsenin derdi de değil. Türkiye'nin, daha doğrusu belli insanlar dışında kimsenin derdi değil. Hiçbirimiz andığımız meselesinin öyle ya da böyle çözülmesi ne bizim e, daha erken aşılanmamızı sağlayabilir, ne işsizlik oranlarını düşürebilir, ne mutfaktaki yangını söndürebilir, ne bizi uluslararası e, ilişkilerimizi haline yoluna koyar. Bunların hiçbir tanesinin olmadığını bildiğimiz bir suni gündem maddesi bana kalırsa. Ama muhalefet yine e, olaya e, kendisine atılan bu yeme bence balıklama daldı. Gollük bir pas gördü ortada. E, kanırtacak bir yara gördüğü için onun üzerinden e, gitmeye ve kaşımaya başladı bu yarayı. Oysa muhalefetten bizim beklentimiz çok daha radikal konu, e, radikal e, politikalar üretmek, önermek e, olması lazım.
Doğru. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ben birkaç rakam söyleyeceğim. Oradan sonra belki kongrelere de bir hızlıca değiniriz. Aslında ben biraz kongreler üzerine çalıştığımda da ortada iki tane kongre yok aslında. Yani ee, mesela şeyi sorayım sana. Devlet Bahçeli sence kaç yıldır genel başkan abi?
yirmi beş.
yirmi, evet, yirmi beşe giriyor. Yani e, hani burada kongre var diyebilir miyiz bilmiyorum. Bambaşka bir şey ama işte habere göre mesela Duvar Gazetesi'ndeki habere göre M H P'nin genel yönetiminin yüzde kırkı değişecek. Aynı
Ama galiba ilk defa Koray, e, M H P'de e, tek adayla girilen bir kongre. Çünkü bundan önceki kongrelerde ilk e, Devlet Bahçeli'nin seçildiği Alparslan Türkeş'in ölümünden sonra yapılan ilk kongreden başlayarak, ki o bayağı olaylı bir kongreydi.
Hı hı.
Ondan sonra
Onda değil. Bir sonrakinde seçildi. O kongre sanırım yarım kaldı. Orada bir şey
yarım kaldığı için ha, e, çünkü
İllegaliteye geçiyoruz deyip kürsüyü devirme durumu vardı.
Evet. Ama ondan sonraki bütün şeylerde birden fazla adaylar çıktı ve hepsi de e, ülkücü hareket içerisinde sembol olarak bilinen adaylardı. İlk defa bu seçimde benim bildiğim kadarıyla Meral Akşener'i de, işte Ümit Özdağ'ı da, Enis Öksüz'ü de hepsine şey yaptılar. E, Sinan Oğan'ı da e, bertaraf etmiş oldukları için tek aday olarak giriyorlar.
Evet.
Bir liste çekişmesi falan da olacağı belli değil. Öbür tarafta zaten e, A K P'de zaten öyle bir heyecan yok. Reis'in e, gösterdiği listede kim ne kadar daha e, fazla oy almış, daha az oy almış ona bakacağız. Bu biraz
Tabii orada şey var. E, A K P Kongresi'nde bir Berat Albayrak durumu var. Berat Albayrak tekrar ortaya çıkacak mı acaba gibi işte bir genel başkan yardımcılığı ve A K P'de şöyle bir durum var. Hani bizi seyredenler de biliyordur durumu. Şimdi A K P'de dağıtılacak sıfat çok. Yani milletvekili olabilirsiniz, milletvekili olamazsanız işte saraya danışman olursunuz. O olmazsa işte ne bileyim vakıf banka bir şey olursunuz. O olmazsa işte ne bileyim bir fonun içine girersiniz, bir kurula girersiniz. Hiçbir şey olamazsanız Boğaziçi'ne rektör olursunuz. Yani bir şeyler oluyor A K P'de. Sürekli böyle bir şey dağıtılıyor A K P'de. Ee, o açıdan A K P'de başka bir şey var. Acaba bana hangi görev düşecek gibi. O isimler zaten kendi aralarında de, de, değiş, değişiyor zaten sürekli. Ee, ben şeye döneyim. Esas bir rakamlara döneyim. O enteresan aslında. Yani M H P'nin bu kadar e, saldırgan bir tutum almasının da sebebi sanki o. Çünkü işte gazet kendini eleştiren gazetecilere saldırıyor. Partinin tüm oyundan daha fazlasını bir şehirde almış bir belediye başkanına saldırıyor. Kendi partisine davet ettiği başka bir partinin liderine saldırıyor. M H P şu an bir tepki veren organizma durumuna düşmüş durumda yani bir partiden ziyade. Bunun sebebi de şu olarak düşünüyorum ben. Şimdi benim takip ettiğim, düzen takip ettiğim bir anket var. Ee, anket şirketi var. Şimdi seçmen kitlesini en son seçime göre seçmen kitlesini korumada M H P sadece kendi seçmen kitlesinin yüzde elli beşini koruyabilmiş. Yani kendi kendine oy verenlerin yüzde kırk beşi şu anda M H P'ye oy vermiyor ve bu yüzde kırk beşin de e, kırk beşin on ikisi, yani kırk beşin yüzde on ikisi değil de kırk beşin on iki buçuğu hatta İyi Parti'ye kaymış durumda. İyi Parti'den M H P'ye geçişse sıfır. Sıfır. Yani ankete göre. O ilginç. Bir taraftan da liderlerin başarı puanını ölçüyor bu anket. Ee, Erdoğan en başarılı lider gözüküyor. on üzerinden beş nokta üç puan alıyor. Fakat e, Devlet Bahçeli de on üzerinde üç nokta seksen sekiz. Fakat ikisi de son bir buçuk yılın en düşük oy oranlarında. Yani bu ani parti kapatmalar, milletvekili düşürmeleri, bilmem neler falan filan aslında bunun krizi zaten toplam e, oya baktığınızda da yüzde kırkı hemen hemen geçebilmiş. yüzde kırk civarında olan en hani en iyi A K P iyimser ankete bile bunu, burada bunu görüyoruz. Yani öyle bir elli artı birden gayet uzak durumdalar. İşte H D P'yi yani Kürtleri partisiz bırakmak, işte, e, belki işte bu bir kararla biraz kendine çekmek, diğer kararla öbür taraftan kendine çekmek falan, bunu uğraşıyorlar ama yani Ben şeyi tekrar ilk konuya dönersem hani onunla alakalı bir şey söyleyip sözü sana bırakayım. Yani partisi kapandı diye başka partiye oy vermeye karar veren Türkiye'de bir seçmen var mıdır? Bundan ne beklenir? Ee, veya bundan en iyi dersi alan gruplardan bir tanesinin milli görüş geleneği, hani gömlekli veya gömleksiz milli görüş geleneği olması beklenmez mi? Yani çok enteresan bir şekilde e, bir taraftan da bizim geleceğimizi de çalıyorlar. Yani şimdi
Bizim geleceğimizi çaldıkları açık.
evet.
Özellikle senin yaşında e, hani bizden birkaç kuşak sonra gelen e, arkadaşlar adına çok üzgünüm çünkü bizim zamanımızda e, Süleyman Hep Başbakan diye bir şarkı vardı. Şimdi e, kimin o? Fikret Kızılok'un şarkısı mı?
Fikret Kızılok, evet.
Şimdi öyle bir şarkı bile yapmaya bayağı bir cesaret ister. Yani o şimdi bu anketler demişken Koray, tekrar ben oraya döneyim.
Tabii.
İlginç bir anket sonucu var. Onu da e, bilmekte, hatırlatmakta fayda var. Eskiden bir sene öncesine kadar e, Cumhur İttifakı içerisinde oy geçişkenliği vardı. Anketlerin, anket şirketlerinin söylediğine göre. Yani A K P'den M H P'ye, M H P'den A K P'ye gidiyorlardı. Ve bu iki parti kim daha kazançlı çıkıyor, kim daha bu işten zarar ediyor falan muhasebesini yapıyorlardı. Oysa son zamanlarda yapılan anketlerde A K P'den M H P'ye veya M H P'den A K P'ye bir geçiş yok. Her iki taraftan da kararsızlara doğru bir geçiş var. Yani bu aslında en ciddiye alınması gereken anket sonuçlarından bir tanesi. Eskiden şeydi, e, A K P bir e, yanlış yaptığı zaman, milliyetçi kanadı kızdırdığı zaman milliyetçilere daha fazla e, oy geçiyordu veyahut da tam tersi oluyordu. A K P'ye oy geçiyordu. Bunu değişik seçimlerde de gördük daha önce. Yani bu sosyolojik olarak birbirinden çok uzak olmayan bu iki tabanın e, arasındaki geçişkenlik e, durmuş durumda. Sürekli dışarıya doğru bir e, sızıntı var. Bu sızıntının gideceği yön henüz belli değil. Yine anket şirketlerinin sonuçlarını ciddiye alırsak ki onu da ayrı bir şeyde belki konuşmak lazım. Yani bu devirde bu anket şirketlerinin sonuçlarına ne kadar güvenmeliyiz e, diye. Neyse onu geçelim. E, bu enteresan e, durum, bu kongrelerin tesadüfen peş peşe olması. Yani mümkün olsa e, mümkün olsa aynı gün içerisinde e, birleşik bir kongre yapıp gitseler aslında hepsi çok rahat edecekler.
Evet.
Ama onu da yapamıyorlar e, bir şekilde kendi tabanlarını memnun etmek için. Göreceğiz bakalım e, ne çıkacak. Ama buradan e, demokrasi adına bir kazanç çıkacak mı? Yoksa bunlar radikallik yarışı içerisinde e, demokrasinin geleceğine zarar mı verecekler? E, ve bu zarar ne kadar kalıcı olacak daha doğrusu? H D P'nin kapatılması davasında olduğu gibi. Bunu ancak e, kongreler sonuçlandıktan birkaç ay sonra görebileceğiz. Tabii orada e, hepimizin gözü bir şekilde e, Türkiye'nin yurt dışından gelecek e, sinyalleri ne kadar ciddiye aldığıyla ilgili. Bu e, yirmi dört Mart'ta galiba Avrupa Birliği'nin bir raporu yayınlanacak. Onun üzerine Biden'ın bir şey yapması. Bu arada tabii e, programı kapatmadan önce e, dışarıda da çok enteresan gelişmeler oluyor Koray. Bugün e, Biden Putin'e katil dedi açık, açıkçası. Bunu e, şey yaptın mı, e, izlemişsindir.
Yok, bil-, bil-, bilmiyorum, bilmiyorum.
Ha, ha, bayağı bir bu e, Amerikan seçimlerine Rusya'nın dahil olduğu konusu e, ifşa edildikten sonra Biden'a bugün soru soruyorlar.
Ha, onu, onu biliyorum.
O da Putin için evet ben onun için katildir derim dedi. Bu netlikte şeyde. Bu çok enteresan. Yani e, dış politika açısından Türkiye'nin de e, hani hem İsa'ya hem Musa'ya e, pas verip ikisine birden yaranamayacağı günler bizi bekliyor galiba.
Evet, orada bir şey net olarak e, ayrım isteyebilirler. Son olarak e, yavaş yavaş toparlıyoruz herhalde. Şeyi söyleyebilirim. Yani bu Cumhur İttifakı'nın o çatlak diyoruz şeydir. Sanırım en kritik nokta bu seçim kanunu olacaktır. Baraj konusu olacaktır. Çünkü M H P'yi barajın altında, daha doğrusu M H P'nin altında kalabileceği bir baraj veya e, barajı geçse bile işte bölgesel barajlarla meclise giremeyeceği bir sistem. Sanki biraz bu e, A K P'nin eski ortağıyla yaşadığı dershane kapatma işine benzeyecekmiş gibi geliyor bana. E, o da bakalım nasıl olacak. Çünkü M H P'nin kendi varlığını yok edebilecek bir girişim olabilir. Devlet Bahçeli o noktada tekrar işte, e, şeye e, muhalefete en sert, en sert muhalefeti yapmıyor.
Her an.
Çünkü şey de yani dili de değişik bir siyasetçi kendisinin. Ya ben şu an mesela şeyi tek hamlede söyleyemem. M H P Kongresi'nin sloganını böyle bir bir şey için bir şey, bir şey için bir şey, bir şey için bir şey kazanan Türkiye falan gibi bir şey var. Hani onunla Erdoğan'ı vurmaya başlaması enteresan bir durum olabilir. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterir.
Bu e, ittifak içerisindeki çatlaklar tabii çok e, derin e, meseleleri de kapsıyor. Ve özellikle e, Türkiye'nin uluslararası ilişkilerinde her iki partinin temsil ettiği anlayışın farklı pozisyonlarda olduğunu biliyoruz. En azından işte Mısır'daki gelişmeler, e, Kürt meselesindeki gelişmeler gibi konularda A K P'nin geleneksel duruşuyla M H P'nin e, temsilcisi olduğu daha e, ulusalcı tabanın, milliyetçi tabanın pozisyonları birbiriyle nereye kadar e, uyum içerisinde gidecek, bunu da ileriki dönemde göreceğiz.
Hı hı.
Ben orada da ciddi problem alanları ol, olduğunu düşünüyorum. Bunu da e, çok yakın bir zamanda e, göreceğiz herhalde.
Evet. O zaman YouTube'da olduğumuz için YouTube'un ünlü cümlesi olan kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyerek önümüzdeki hafta buluşmak üzere veda edelim diyorum.
Oldu. İyi akşamlar. Her çarşamba akşamı saat dokuzda Koray Doğan Urbarlı ve ben Mahmut Boynudelik İçinden programıyla bir arada olmayı umuyoruz.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.